Evet kıymetli çiftçiler, bugün neredeyim? Bugün kendi bahçemdeyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, duble gemlikler hasada çok az bir zaman kaldı arkadaşlar. Ekim'in 19'undan itibaren artık gemliklerimiz tamamen kararmaya başladı. Şimdi arkadaşlar birkaç tane önemli konuya değineceğim gemliklerle alakalı. Bunları gemlik bahçesi olanlar özellikle saniye saniye dinlesin arkadaşlar. Şimdi birkaç tane arkadaşımız yazıyor. Hocam bizim gemliklerimiz var, bu şekilde kararmıyor ya da yarısı kararıyor yarısı kararmıyor ya da kızıl kalıyor diye bana sürekli yazanlar var. Manisa'dan olsun, bazı bölgelerden olsun, Bursa'dan olsun. Şimdi arkadaşlar bu zeytinlerin kararmasında ve duble olmasında rol oynayacak şeyleri sırasıyla anlatalım. Bizleri izleyenler, dinleyenlere bir faydamız olursa ne mutlu arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar, zeytinlerin eşit bir şekilde kararmasında rol oynayacak şeylerden başlıcası doğru budamadır arkadaşlar. Doğru budamayı uygularsak zeytinlerimiz bu şekilde irileşir ve arkadaşlar eşit bir şekilde kararmaya başlar. İkincisi arkadaşlar, bahçemizde doğru taban gübresini kullanmak ve doğru zamanda kullanmak. Eğer bahçemizde ağaçların ne istediğini bilerekten doğru taban gübresini kullanırsak eşit bir şekilde irileşir ve eşit bir şekilde kararmaya başlar arkadaşlar. Üçüncüsü arkadaşlar, doğru yaprak gübrelerini yıl boyunca kullanırsak, doğru zamanda doğru ürünleri kullanmış olursak bu şekilde irileşir ve tamamen çiçekleri meyve tutar arkadaşlar. Meyve tutan çiçekler de böyle erkenden ekimlerde kararmaya başlar. Bunları da arkadaşlar sizlerle paylaşmış olalım. Ve arkadaşlar son olarak da doğru sulama aralığı. Eğer doğru bir zamanda sulama yaparsak ve doğru bir şekilde sulama yaparsak ağaçlarımız bu şekilde kararacaktır. Ve arkadaşlar yıl boyunca da damlama sistemlerinden doğru gübreleri de kullanabilirsek kararmasında rol oynayacaktır. Bunları da arkadaşlar sizlerle paylaşmış olalım. Şöyle biraz ağaçlarımızı gösterelim arkadaşlar. Görüyorsunuz ki bütün etek dalları bu şekilde dolu dolu arkadaşlar. Ekim'in 19'undan itibaren kararmaya başladı. Artık önümüzdeki birkaç gün içinde de şu bazı yeşil olan yerleri de kararıp tamamen arkadaşlar satımlık haline gelecek. Artık Ekim'in son günlerinde biz bunların duble şeklinde satmaya başlayacağız. Bu sene arkadaşlar 150 bandında düşünüyorum, baş fiyatları, dubleleri 150 TL rahat olur diye bir öngörüm var. Tabii bu bizim elimizde değil. Bu tüccarların elinde, piyasanın elinde. Piyasada mal kıt olursa fiyat yükselir ve arkadaşlar şu anda bu sene biliyoruz ki Ekim itibariyle siyahlayan mal durumu da arkadaşlar biraz az ve bazı bölgelerde de zeytin tutumu az. Bunu da söylemiş olalım.
Şimdi arkadaşlar bir konuyu daha değinelim. Periodisite diye bir olay var zeytinde. Şimdi geçen sene ben buradan zeytin almışım. Şimdi arkadaşlar şu kısımdan alacağım. Geçen seneki sürgün yapan yerden. Önümüzdeki sene de benim son zeytinden sonra sürgünüm devam etmiş. Şuradaki görmüş olduğunuz küçücük noktalardan da 2026'da arkadaşlar zeytin almayı hedefliyorum. Ve şu arpa kadar küçücük olan noktalarda arkadaşlar sürgün gözüyle ve zeytin gözüyle diye söylemek gerekir. Bunlar arkadaşlar zeytin gözü. Biz bunları yıl boyunca arkadaşlar doğru bir şekilde koruyacağız. Doğru bakımları yaparaktan gelecek yılda arkadaşlar bu ağacımızdan bu şekilde zeytin almayı hedefleyeceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar tamamen duble zeytinler tamamen karardı. Ve arkadaşlar sürgünlerimiz devam ediyor. Bizim de arkadaşlar bu sürgünler devam ettiği için de önümüzdeki yılda da zeytin alacağımız anlamına gelir. Şöyle görecek olursak son zeytinlerden sonra sürgünlerimiz devam ettiği için gelecek yılda biz zeytin almayı hedefleyeceğiz. Bakın arkadaşlar son zeytinlerden sonra artık sürgünlerimiz hala devam ettiği için biz şu yaprağın dibindeki küçücük zeytin gözlerinden de iyi bir şekilde koruyup kışlık bakımlarını yapıp baharlık uygulamalarını yapıp arkadaşlar Mart ayı çok önemlidir. Mart ayını atlamayın. Burada Mart ayında yapmamız gereken şeyler bütün yılı belirler. Doğru ürünleri kullandığımız zaman da biz bu gözleri koruyup gelecek yıl arkadaşlar zeytin almayı hedefleyeceğiz. Hocam bu gözleri ne korur diye soruyorsunuz. Bu gözler arkadaşlar kışlık bakımlar korur ve Mart ayında kullanacak olduğumuz özel ajanlar var. Bunlar da geç donlara karşı koruduğu zaman tamamen bu şekilde zeytin almayı başarmış olacağız. Bir yıl sonra da arkadaşlar bu zeytinleri çeker sizlerle paylaşırız. Görüyorsunuz duble zeytinler hasada çok az bir zaman kaldı arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz en tepeler bile dolu. Gayet güzel bir şekilde duble zeytinlerimiz var arkadaşlar. Diyelim. Bugün de arkadaşlar gemliklerdeki siyahlamayı sizlere anlatmış olduk. Özelden sormak isteyen arkadaşlarımızın soruları varsa bize ulaşabilir. Bahçesi hakkında program olabilir. Yıl boyunca ne gübresi kullanacağını, ne ilaçlaması kullanacağını ve arkadaşlar yapraktan hangi gübreleri kullanacağını bizler danışmanlıkla veriyoruz arkadaşlar. Gereken bilgiyi, gereken desteği sağlarız bahçeler için. Onu da söylemiş olalım. Bakın arkadaşlar. Bunlar duble gemlik.
Özelden iletişim kurun arkadaşlar, gereken bilgileri verelim.